Stres ve kaygı yönetiminde sana her zaman rehberlik edecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Duygularını doğru yönetebiliyor olman, hayatının akışını dolayısıyla olaylar karşısındaki hislerini değiştirecektir. İçinde hissedeceğin duygu bütünlüğü seni daha sakin, içinde bulunduğun ana odaklanarak doğru karar alma prensibini geliştirmeni destekleyecek. Şimdi rahatlama zamanı. Şimdi kendine birkaç dakika ayır ve rahat bir pozisyon bul. Gözlerini yavaşça kapat. Burası senin alanın, tamamen güvende ve korunmuş bir yerdesin. Burnundan derin bir nefes al. O nefesin bedenine huzur ve dinginlik getirdiğini hisset. Ve şimdi yavaşça nefes ver. Nefesini verirken tüm yorgunluğunu, tüm ağırlığını bedeninden uzaklaştır. Her nefes alışta daha huzurlu, her nefes verişte daha hafif hissediyorsun. Şimdi daha derine doğru devam ediyorsun ve zihinsel yavaşlamayı hissediyorsun. Şimdi seni içsel huzura taşıyacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Kendini zihninde muhteşem bir doğa ortamında bul. Belki yemyeşil bir ormandasın. Belki sakin bir sahil kıyısında. Neresi olursa olsun burası senin için tamamen huzur dolu bir yer. Ayaklarının altındaki zemini hisset. Buradaki toprağın veya kumun sıcaklığı sana güç ve güven veriyor. Başını kaldır ve etrafındaki güzellikleri fark et. Kuş sesleri, hafif bir rüzgarın yaprakları okşayışı, dalgaların nazik ritmi. Bu sesler zihnindeki gerginliği yavaş yavaş eriten bir melodi gibi. Şimdi bir su akıntısı görüyorsun. Temiz, berrak ve sakin bir dere. Bu dere senin streslerini ve kaygılarını taşıyıp götürecek bir nehir gibi. Birazdan tüm olumsuzlukları bu nehre bırakacaksın. Seni yoran, sana ait olmayan tüm duygu, olay ve düşüncelerden birer birer özgürleşiyorsun. Derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm vücudunu saran stres ve kaygı içeren tüm alanların parmak uçlarına doğru çekildiğini hisset. Ve parmak uçlarından nazikçe suya bırak. Ve izle. Su onu yavaşça alıyor. Uzaklara taşıyor. Su giderek berraklaşıyor. Ve onunla birlikte zihnin de temizleniyor. Artık o gerginlikler yok. Kaygılar yok. Yalnızca sakinlik ve özgürlük var. Şimdi içsel dengenin yeniden yapılandığını fark et. Su seni temizlerken, şimdi bedeninin her hücresinin saf bir enerjiyle dolduğunu hissediyorsun. Başından ayaklarına kadar sakinlik ve huzur her yere yayılıyor.
Ve bir ses duyuyorsun. Bu kendi iç sesin. Sana şöyle diyor. Zihnim berrak, kalbim huzurlu. Ben stresimi kontrol edebilen, dengemi koruyabilen biriyim. İçimdeki güç beni her zaman korur ve yönlendirir. Bu sözleri tekrar et. Zihnine kazı. Her kelimede daha güçlü, daha huzurlu hissediyorsun. Şimdi yenilik ve zihinsel güçlenme. İleriye adım atmaya hazırsın. Şimdi zihninde bir kapı beliriyor. Bu kapı sana yepyeni bir başlangıç sunuyor. Kapıyı açtığında parlak bir ışık seni karşılıyor. Bu ışık senin yeni bir başlangıcını temsil ediyor. Bu ışığın sana getirdiği huzuru, cesareti ve netliği hisset. Bu ışık seninle birlikte her adımında olacak. Artık stres ve kaygının bu ışığın yanında küçücük kalacağını biliyorsun. Çünkü senin içsel ışığın her şeyden daha güçlü. Şimdi yavaşça bulunduğun ana ve zamana dönmeye hazırlan. Ama bil ki buradan güçlenerek ayrılıyorsun. Artık stres ve kaygıyla başa çıkabileceğini, her durumda iç huzurunu koruyabileceğini biliyorsun. Parmaklarını ve ayaklarını yavaşça hareket ettir. Derin bir nefes al ve kendine dön. Gözlerini hazır hissettiğinde aç. Şimdi sen kontrolü elinde tutan, huzur dolu bir bireysin.